Biraz enteresan bir camia zaten. Mesela benim de öyle devamlı görüştüğüm ünlü arkadaşım, yani arayıp da konuştuğum falan, yani bu etrafta ben daha kendi çevremi korumayı seven bir tipim. Öteki türlü böyle bir enteresan bir yere gidiyor ya.
İşte oralarla ilgili belki de bir güvensizlik de yaşıyor olabilirim.
Onun için de
Çünkü annemden kaynaklı çocukluğumdan itibaren zaten aslında bir sürü insanın varlığına ve psikolojisine ya da davranış paternlerine ya da kişiliğine, kimliğine şahitlik ettim.
evet.
Ee, belki oralarda hatırlamıyor, hatırlamadığım hayal kırıklıklarım mı vardı, soru işaretlerim mi vardı?
Sahte mi geliyor acaba?
İnsanlar benim gibi bakmıyorlar yaptıkları işe. Yani ben bu, herkesin bir zanaati var mesela, işte ne bileyim bir marangoz ya da ne bileyim bir ressam ya da ne bileyim sanat olmasın da bir yetenek olsun herhangi başka bir yerden. Bunu bu adam çok iyi yapar diyen adam normal, yani iyi bir satıcıdır, iyi bir bankacıdır, iyi bir matematikçidir. Yani onlara verilmiş bir paketle gelip onu gerçekleştiriyorlarsa bana da bir paket verilmiş, ben de onu gerçekleştirmeye çalışıyorum gibi bir yerden bakıyorum. Öyle olunca yani normal düz insan <laughs> oluyorsun ya, olman gereken. Ama yani insanlar ben şuyum, ben bilmem neyim falan da olabilir. Ya da böyle kutsiyet, yani ben yaptığım işe çok kutsiyet addeden biri değilim. Ben böyle bir akış var, yani şey olarak yani bir kreatif bir e, kanal açılıyor. Ben içine gireceğim, o kreatif <laughs> enerjiyle yıkanacağım, çıkacağım. Bunun hakkını verirsem ne ala, vermezsem
Kendindeki bu kanalı nasıl keşfettin? Kreatif kanalı. Kaç yaşındaydın? Çünkü dışa dönük bir çocukmuşsun, sonra içe kapanmışsın galiba, değil mi?
biraz daha evet dışa dön.
Kendine mi döndün acaba?
Biraz daha dışa dönüktüm. Yani şöyle söyleyeyim. Kreatif enerji keşfedilen bir şey değil. Zaten yani yaptığın her şeyi oradan bakıyorsun. Dedim ya hani geldiğim bir paket.
Hayır, onu söyleme, şeyi söylemek istiyorum. Mesela işte o hani o o evet alan, o alan açılıyor ve kendi içinden mesela o şarkıcılık çıkıyor, oyunculuk mesela herhalde hiç şeyinde yoktu, aklında yoktu ve bir anda çıktı.
Bu işi profesyonelce yapma işi.
Nasıl kendini orada bunu yaparım ve en iyi şekilde yaparım diye hissetti?
Hiç öyle cümlelerim olmadı. Yani sadece e, mesela şarkı yaparken e, daha atıyorum mesela Gül Güzeli ya da Daha Gidecek Yolumuz Var şarkısını bestelediğim dönemde çok daha gençtim yani bundan neredeyse yirmi beş sene önce. Ve o zaman da böyle içeriden bir şey çıkıyor. Aa, keyif alıyorum durumundaydım. Mesela Gürbüz Doğan Ekşioğlu benim e, üniversitede hocamdır. Çok da büyük saygı duyuyorum, çok severim, hayranlık duyuyorum işlerini. İlk ona okumuştum Gül Güzeli'ni. Ho- hocam ben bir beste yaptım deyip adamı köşeye sıkıştırdım. Eğer bir mesafeliz falan diye söyledim. Aa çok güzel bir şey var şimdi. Çok da zarif bir insandır. Yani onu paylaşayım hemen böyle iki arada bir derede ona söyleyeyim buna söyleyeyim. Yani onların hepsinin e, büyük hazzı var.
Tabii anneme dedim ki bak böyle bir şarkı yaptım. Tam da o sırada albüm yapıyordu.
Annene daha sonra mı söyledin?
Yani e, daha sonra söylemiş, evet daha sonra söyledim. Anne dedim şarkı yaptım. Gürbüz Hoca falan da çok <laughs> beğendi. Albüm yapıyordu o sırada, illa albümünü. O da çok beğendi. Sonra gittim bunun pilot kaydını yaptım. Annem de okudu. Hala söylenen bir şarkı olması bence o şarkının daha gerçek bir yerden çıkmış olmasından kaynaklı olabilir.
Oldu.
Çünkü tutamadığım bir enerjiydi. Aktı ve çıktı yani. Şimdi tribüne yaptığım bir şey olsa hani böyle insana şunu şuradan yakalarım, işte bilmem neyi buradan bu ritmi, şimdi şu moda buradan yakalarım, bir, biraz da trajedi <laughs> yaratayım bu şarkıda falan gibi hesap kitap olmayınca daha gerçek bir şey oluyor.
Sen içinden geldiği gibi davranan, ya zaten çok böyle ne denir?
Naif mi?
Naif, heh.
Naif tarafım var, doğru.
Evet, ö- öyle bir kişisin. Onun için de ba- yani hani kaç kişi seni, yani Şevval Sam karavanda yaşadı. Kaç sene, kaç sene yaşadın karavanda?
Sene yaşamadım aslında.
Ha.
Evime hırsız girmişti. Yani benim en sevdiğim hikayelerimden <laughs> bir tanesidir. Evde kalmaya korktuğum için o sırada da ben evde değilken girdi.
Sen evdeyken mi girdi?
Ee, ama böyle hani demirleri açmışlar, kibritleri yakmışlar, evde birkaç böyle kurcalamışlar falan. Böyle oğlanı babasına yolladım. Ben de karavana geçtim.
O da evde miydi?
Onlar da evde değildi Allah'tan.
Ha, çok şükür.
Ama yani demek ki o kadar kolay girilebilen bir ev.
Ama o çok kötü bir his biliyor musun? Bana da bir kere hırsız girmişti ve ondan ben de evde değildim çok şükür ki. Ama ondan sonra hep sanki o adamın enerjisi o evin içindeymiş gibi. Ben haftalarca kendime gelemeyip enerji çalışması falan yaptırttım evin içinde.
Hmm, ben karavana yerleştim. <laughs> Bir dört ay. O sırada işte Müjgan Bey diye bir iş çekiyoruz. Ee, herkes evine gidiyor. Ben bu gece nerede kalsam işte Aşiyan, Bebek Kahve'nin önü, işte Kuruçeşme divan vardı o sırada onun.
Ay çok şeker. Bir de kendin mi kullanıyorsun?
Yani kullanıyorum tabii canım. Ben zaten araba kullanmayı çok seven biri olduğum için. Manuel. Manuelcim. <laughs> Tabii.
Ay çok iyisin ya. Zor olmuyor mu peki o dönem içerisinde? Yani hem sete git, hem karavanı oradan oraya çek, hem ne bileyim ya onun içinde yaşa. O da ayrı bir kafa işte. Yani değişiksin hep.
Yani ben çok konformist biri olmadığım gibi bir şeyi fazla konfor haline dönüş, dönüşürse de oraya hemen çomak sokan biriyim. Yani kendi ruhsal süreçlerimle de ilgili. Bir şeye mesela atıyorum. Karadeniz dizisinde oynadım. Karadeniz albümü bekleniyordu benden. Hani buraya sırtını dayamak ve hani oradan hadi sağ olun falan demek bana e, etik de gelmedi. Çünkü Karadeniz'de değilim şimdi olmaz diye düşündüm. Hani orası garantici değilim yani. Ben daha fazla emek verdiğim bir müzik dalına geçtim. Tek albüm.
Challenge.
Yani bir tık daha challenger olabilirim <laughs> yani.
Evet, tam challenger'sın sen.
Olabilir. Çünkü mesela bu işte rock'ı severiz. Mesela e, Alper Bahçekapılı ile röportaj yaparken dedim ki sen gel bizim provamıza. Ben şimdi nasıl anlatayım? Sen dinle, ona göre sorunu da sor. Dinledi, dinledi, dedi büyük cesaret dedi.
Çok.
Şimdi cesaret deyince ben de öyle kavramlar bir işi ya, içimden çıkan bir şey yaparken öyle hesaplar, böyle kavramlar çalışmıyor.
Cesaret derken ben cesaret falan düşünmem ki yani. Yani cesaret olunca dışarıdan bak. Hayır ben, halbuki ben içinde yoğruluyorum o sırada. Cesaret umurumda değil. Bu enerji bir an önce çıksın aşağı, açığa ve tam istediğim gibi yapayım ve bunu paylaşayım derdinde oluyorum.
Doğal cesaret seninki.